Sevgili oğlaklar, Zaranın Enerji Dünyası'ndasınız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Merhabalar diyorum. Ve bakalım oğlaklar için Eylül ayında nasıl enerjiler çalışıyor olabilir? Olası senaryolar neler? Bunların okumasını yapıyor olacağız inşallah. Bu videolar, yani burç yorumları bir ay boyunca kanalın oynatma listelerinde kalacak İnşallah. Her ihtiyacınız olduğunda açıp izleyebilirsiniz. Ee, kanalın oynatma listelerinde bilgilendirici videolar, terapi ve şifalanma videoları da var. Göz atabilirsiniz ihtiyacınız varsa. Ee, ayrıca Twitter'dan ve Instagram'dan takip edebilirsiniz. Ee, bazen ara ara canlı yayın açmayı planlıyorum. Onları da yakalamış olursunuz. Canlı yayında şöyle karşılıklı sohbet ederiz. Ee, ben de sizlerle sohbet etmekten büyük keyif alıyorum. Yükselen ve ay burçlarınızı da dinlemeyi unutmayın lütfen sevgili oğlaklar diyelim. Kadraj güzel ve hadi başlayalım. Şimdi öncelikle arkadaşlar gidenlerin geri geldiği ay oğlaklar için Eylül ayı. Gidenlerin geri geldiği ve tam olarak bir kapanış yaşanacağı bir ay. Yani e, eski sevgili geri gelebilir, küs olduğunuz kuzeniniz, konuşmadığınız kardeşiniz, e, sizi daha önce işten çıkarmış olan patron, eski iş yerinin patronu ya da şefi. E, bunlar geri dönüş yapabilirler. Son bir kez sizi yoklayabilirler. Son bir kez e, güzel e, teklifler sunabilirler. Bunları kabul etme diyor. Eskinin yenisi olmaz diyor. Aşkta da, işte de, arkadaşlıkta, akrabalıkta, her türlü sosyal ilişkide. Denenmiş bir daha denenmez. Seni son bir kez yoklayabilirler. O kapıyı kapat, o defteri tamamla artık diyor. Çünkü senin önünde gerçekten çok etkileyici ve güzel bir dönem başlıyor. Sen şu anda bulunduğun yerde çok iyisin. Her nerede yaşıyorsan bulunduğun yerde çok iyisin. İnsanlar seni seviyor, seni gerçekten sevenler yanında, sana gerçekten değer verenler yanında, senin kıymetini bilenler, gerçekten bilenler yanında. Sen şu anda olduğun yerde o kadar iyisin ki geçmişten gelen birilerinin arkasına takılma. Tamam. O defter hani son bir kez seni yoklayacaklar Eylül ayı içinde. Onları bir kapat. De ki ben ben unuttum ben seni. Ben seni, ben seni düşünmüyorum bile. Ben şu an bambaşka bir hayat yaşıyorum. Git bir daha da gelme. Bana bir daha iş teklif etme. Bana bir daha aşk teklif etme. Git benden uzak dur. Ben şu an bulunduğum yerde çok rahatım ve çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum. Beni elleme. Tamamen kapatın arkadaşlar. Çünkü bulunduğunuz yerde iyisiniz. Çok da güzel, çok daha güzel yerlere geleceğinizi söylüyor.
Daha da bu iyiliğin artacağını söylüyor. E, zaten böyle olur. Yani hayat sizi bir test eder. Mesela karşınıza hayatınızın aşkını çıkartır. Tam o hayatınızın aşkıyla dolu dizgin aşk yaşarken birden e, eski sevgili çıka gelir. Hayat kafanızı karıştırır. E, ya da başka bir sevgili çıkar gelir. İkisinin arasında tercih yapmak zorunda bırakır sizi. Anlatabildim mi? E, sınav yapar. Hayatın enerjisi sizi imtihan eder. Şimdi burada da böyle bir şeyler olabilir. E, enerjinin size tavsiyesi geçmişe bakmayın. Denenmiş bir daha denenmez. Önünüze bakın, yolunuza bakın. Çok daha güzel enerjiler inşallah sizleri bulacak. Ee, çok güzel parasal destekler görebilirsiniz. Yakın çevrenizden, arkadaşlarınızdan. Yani hiç ummadığınız yerlerden gelebilir. Bir atıyorum, atıyorum bir arkadaşınıza e, piyango çıkar, getirir beş yüz bin lirasını size verir yani. Bir anda bir destek böyle hiç ortada yokken, hiç aklınızda fikrinizde yokken bir anda kucağınızda para bulabilirsiniz. Ee, bir patronun iyi zamanına denk gelir. Herkese adam başı elli bin lira para dağıtır mesela bir anda yani. Anlatabildim mi? Böyle ummadığınız yerlerden e, sizi seven, tamamen hayrına, tamamen içinden geldiği için hiç karşılıksız birileri çıkarıp size destek olabilir, para verebilir. Eşiniz olabilir bu, kayınvalideniz olabilir, anne baba, kardeş, arkadaş, akraba, herkes olabilir. Sizi gerçekten seven ve karşılık beklemeden birilerinin size yardım etmesi söz konusu olabilir. Yalnız oğlaklar için aşk teklifi olabilir. E, bu aşk teklifinin temel özelliği hızlıca karar vermeniz gerektiği yönünde. Hızlıca karar verirseniz imparator imparatoriçe enerjisine gelirsiniz. Yalnız değilseniz, sevgiliniz ya da eşiniz varsa onlardan gelecek bir teklif olabilir. Ama burada hızlı karar vermek çok önemli. Yani size gelen kişi, teklifle gelen kişi e, süreyi uzatırsanız vazgeçip gidebilir. Anlatabildim mi? Yani bu fırsatı kaçırabilirsiniz. Evet, kararlı bir şekilde geliyor ama naz çekecek hali yok. Anlatabildim mi? Yani biraz nazlanayım, biraz oyalayayım, biraz ağırdan alayım falan kaçırırsınız elinizden. Eğer ama hızlı hareket eder, bu teklifin üstüne atlarsanız finalde sizi baş tacı edecek bir insan. Ve özellikle yalnız olanlar nişan, nişan, nikah gibi e, olaylara adım atabilirler. Eylül ayı içinde. Yani Eylül ayında teklif ettim, Eylül ayında yüzük taktım olabilir. Anlatabildim mi?
E, hızlı hareket etmekte fayda var. Karşınızdaki insan sabırsız, e, belki mizacı sabırsızdır, belki yaşadığı olaylardan dolayı hayat onu sabırsız hale getirmiştir. Kimsenin nazını çekemez hale getirmiş de olabilir. Dolayısıyla burada hani e, fazla da ağırdan almayın yani. Bir gün, iki gün, üçüncü güne bırakmayın. Kararınızı verin, hızlı hareket edin. Finalde imparator, imparatoriçe enerjisine gelme e, olasılığı yüzde doksan dokuz buçuk sevgili arkadaşlar. Ee, insanlarla Eylül ayı içinde hesaplaşma enerjileri var. Geçmişte size haksızlık eden, geçmişte sizin ayağınızı kaydıran, e, çelme takan insanlarla hesaplaşmak. E, bizzat siz de hesaplaşabilirsiniz. İlahi adaletin hesaplaştığına da şahit olabilirsiniz. Yani ya siz gidip hesaplaşacaksınız bu insanlarla, yüzleşeceksiniz. Sen bana bunu bunu yapmıştın, hiç mi utanmadın diye hesap soracaksınız. Veya siz hiçbir şey yapmayıp oturacaksınız, arkanıza yaslanacaksınız. Sizinle uğraşan insanların ilahi adalet önünde nasıl bedel ödediğini çekirdek çitleyerek seyredeceksiniz. Ama bu enerjiler, hesaplaşma enerjileri çok yüksek ve bu durum sizi dengeye getiriyor arkadaşlar. İçinizde çok büyük huzursuzluk var. Ee, size e, kötülük eden insanlarla ilgili içinizde hazımsızlık var. E, bu hesaplaşmaların yapılması veya ilahi adaletin çalışıyor olduğunu görmek size iç huzuru kazandıracak Eylül ayı içinde der enerji, bu ihtimaller, bu enerji ihtimallerinin var olduğunu söyler. Peki Eylül ayı boyunca Oğlak Burcu neyi aklında tutsun, hiç unutmasın dediğimde e, muhakeme edin diyor. Muhakeme. Yani e, hakem, hakim, değerlendirme, hükmetme, muhakeme. E, her şeyi düşünerek yap. Çok da düşünme de şuradaki gibi, yani karşıdakini bezdirecek kadar değil de, ama her şeyi düşünerek yap. Düşünerek hareket et, muhakeme yap, e, karşılaştır, değerlendir. Gerekirse eline bir kağıt kalem al, eksileri artıları yaz bir karar verirken. E, düşünmeden, muhakeme yapmadan, değerlendirmeden adım atma ve karar verme. Yani çok uzatma, sündürme, e, didik didik e, düşünme ama hiç düşünmeden e, ateşe de atlama. Anlatabildim mi? Yani değerlendirme yapmak e, ve şartları, durumları, gelecekteki olasılıkları göz önüne alarak karar vermek bu ay senin için çok önemli, hayati öneme sahipmiş. İnşallah ışık şifa rehber olsun. İnşallah bütün oğlaklar için mutluluk gözyaşları döktüğünüz bir Eylül ayı olsun. Her şey sizin dilediğinizden, istediğinizden çok daha güzel zuhur etsin İnşallah. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki görüşmemize kadar Allah'a emanet.